Arabesk müziğin efsane ismi Müslüm Gürses'in eşi sinema oyuncusu Muhterem Nur, 87 yaşında hayatını kaybetti. Nur, bir süredir hastanede böbrek yetmezliği ve solunum yolları enfeksiyonu nedeniyle tedavi görüyordu. Bir süredir böbrek yetmezliği ve solunum yolları enfeksiyonu nedeniyle tedavi altında olan Müslüm Gürses'in hayat arkadaşı Muhterem Nur'un bilinci kapanmıştı. Kan değerleri değişen Muhterem Nur solunum ve diyaliz cihazına bağlanmıştı. Nur, 87 yaşında hayatını kaybetti. Muhterem Nur Müslüm Gürses aşkı. Müslüm Gürses ile Muhterem Nur isimleri yıllardır hiç ayrı anılmadı. Müslüm Gürses'in 2013 yılında hayatını kaybetmesi bile bu dillere destan aşkı bitiremedi. Muhterem Nur ona olan aşkını her fırsatta dile getiriyordu. Geçtiğimiz günlerde Müslüm Gürses ölüm yıl dönümünde mezarının başında hayranları tarafından anıldı ve aralarında büyük aşkı Muhterem Nur yoktu. Hastalığı nedeniyle ilk defa sevdiğinin ziyaretine gidememişti. Muhterem Nur kesme işareti U.N. Hayatı. Asıl adı Olga olan Muhterem Nur, Manastır şehrinde 1932 yılında dünyaya geldi. 16 yaşındaki annesini doğum esnasında kaybetti, babasını hiç tanımadı. Anne dediği teyzesi tarafından büyütüldü. Çok küçük yaşlarında ailesinin geri kalanıyla Türkiye'ye göç etti. Yeni nüfus cüzdanıyla adı Aysel Muhterem, soyadı da kısa oldu. Çocukluğu İstanbul, Eyüp'te geçti. İlkokulu Eyüp'te bitirdi. 14 yaşında yine Eyüp'te bir dokuma fabrikasında çalışma hayatına başladı. 1950'lerin başlarında, mahalleden arkadaşı, Bulgaristan göçmeni Üftade ile Beyoğlu turlarına başladı. Onu Beyoğlu'nda ilk keşfeden kişi, orada inzibat subayı olan, sonradan Filmsan Vakfı Başkanı olacak Ümit Utku'ydu. Günde 5 liraya figüranlık yaptı. Sinemaya o günlerde tesadüfen tanıştığı ünlü ses sanatçısı ve aynı zamanda dönemin en büyük film yapımcısı Halk Film'inde ortağı olan Suzan Yakar Rutki'nin desteğiyle 1950 yılında Yıldızlar Revüsü filminde figüran olarak başladı. Fabrikadaki işinden ayrılıp günde 5 lira ücretli filmlerde figüranlık yapmaya başladı. Yıldızı parlayıncaya kadar da 20'nin üzerinde filmde küçük roller oynadı. İkinci filmi ise 1952'de Osman Seden'in yönettiği Kanun Namına'ydı. İlk filmlerinde adı Aysel Utku'ydu. Daha sonra Ümit Utku'nun önerisiyle Muhterem Nur ismini kullanmaya başladı. Türkan Şoray kadar sevildi. Asıl ününü Üç Arkadaş filmiyle yakaladı. Bu filmde Fikret Hakan, Salih Tozan ve Semih Sezerli ile başrolleri paylaştı. Muhterem Nur sevgisi, 1960'larda, belki ancak sonraki Türkan Şoray sevgisi ile karşılaştırılabilecek bir boyuta ulaştı. Bu kıyaslamayı yapanlardan biri de Türk sinemasının en yetkin uzmanlarından Agah Özgüç'tü. Özgüç, vardığı sonucu şöyle ifade etmişti: bugün o mertebeye Türkan bile erişemedi. Sultan oldu ama Muhterem'in gördüğü sevgiyi göremedi.
Kısa sürede başrollere yükselerek birçok film çevirmesine karşın, dönem oyunculuğuna bağlı kalması nedeniyle iş yapamaz olan sanatçı, şöhretini de yavaş yavaş kaybetmeye başladı. Maddi sıkıntıları da artık başa çıkamayacağı boyuta ulaşmıştı. Borç yüzünden hapis yattı. Sonunda ödeyemediği borçları yüzünden 1967 yılının Mart ayında 10 gün hapis yattı. İlk evliliğini 1961 yılında gazeteci aktör Işın Kaan Köseoğlu ile yaptı. Bu evlilik 1963 yılında boşanma ile sona erdi. 1965 yılından itibaren sinema çalışmalarını azaltarak dansöz olarak sahneye çıkmaya başladı. 1967'de şarkıcı olarak sahneye çıktı. Nur, 1970'li yıllarda daha çok küçük gazinolarda ve turne ekiplerinde şarkıcı olarak çalıştı. Turnede tanıştılar. Muhterem Nur ile Müslüm Gürses 1982'de Malatya turnesinde ilk kez karşılaştı. Sahneye ilk kim çıkacak kavgası eden iki şarkıcı, bu olaydan sonra birbirlerinden hiç ayrılmadı. Çocukluğunda hiçbir filmini kaçırmadığı ve büyük bir hayranlık duyduğu Muhterem Nur ile 1986'da hayatını birleştiren Gürses'in, Esrarlı Gözleri isimli şarkısını Muhterem Nur için bestelediği söylendi. Nur, eşinin isteğiyle sanat yaşamını sonlandırırken, Gürses'in yaşamındaki en büyük destekçisi oldu. Ondan önce yaşamıyordum. Müslüm Gürses, eşiyle ilgili yaptığı bir açıklamada, her insana bel bağlamam ama Muhterem Hanım, bu dünyanın insanı değil. Ben bugün bir yerlere gelmişsem bunda %90 Muhterem Hanım'ın payı vardır ifadelerini kullanırken, Muhterem Nur ise ondan önce yaşamıyordum. Mutlu olmayı, huzuru anladım. Eğer bir gün gözlerim görmez, ayaklarım tutmaz, kollarım da yukarıya kalkıp ona yardım etmezse, o zaman Müslüm'ü yalnız bırakırım açıklamasında bulunmuştu.